Merhaba arkadaşlar. Maliye bölümüyle karşınızdayım. Maliye bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, maaşlarını ve mezunların görevlerini inceleyeceğiz. Yalnız öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Maliye bölümünün hem ön lisans yani 2 yıllık bölümü var, hem de lisans yani 4 yıllık bölümü. Bölümleri karıştırmayalım. Burada bahsi geçen 2 yıllık maliye bölümü. Şimdi 2 yıllık maliye bölümü olduğu için bu bölümü tercih etmek için girmeniz gereken tek sınav TYT arkadaşlar. TYT'den en az 150 puan aldığınızda bölümü tercihlerinize gösterebiliyorsunuz. Elbette ki 150 bölüme yerleşmek için yeterli olmuyor. Bölüm çok aday tarafından tercih edildiği için taban puanlar daha yüksek olabiliyor. Maliye mezunlarının iş imkanlarına, çalışma alanlarına bakalım arkadaşlar. Maliye mezunları mahalli idarelerde yani valiliklerde ve kaymakamlıklarda, kamu iktisadi teşebbüslerinde, Maliye Bakanlığı veya Maliye Bakanlığı'na bağlı taşra teşkilatlarında, mal müdürlüklerinde, vergi dairelerinde, defterdarlıklarda, Sosyal Sigortalar Kurumu'nda, Devlet Planlama Teşkilatı'nda, Gümrük Bakanlığı'nda veya devlet bankaları ile özel bankalarda görev alabiliyorlar. Peki ne iş yapıyorlar atandıkları veya iş yaptıkları yerde? Bakalım hemen. Maliye konusuyla ilgili işleri yürürlükteki kanun, tüzük, yönetmelik ve diğer mevzuata uygun olarak yapar. İş yerinin ekonomik raporunun hazırlanmasında kendisine verilen görevleri yapar. İş yeri ve müşterilerine muhasebe ve mali konularda danışmanlık yapar. İş yerinin diğer kurum ve kuruluşlarla ilgili mali işlemlerinin kayıtlarını tutar. KPSS atamaları bizim için önemli arkadaşlar. Bu yüzden bu başlığa dikkat ediyoruz. Sizler için son 5 yılın KPSS atamalarını inceledik. Son 5 yıl içerisinde arkadaşlar 2 yıllık maliye bölümüne toplamda 480 kontenjan verilmiş. Son atamalarda ise mezunlar 85 ve üzeri puanlarla çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarına atanmış. Dikey geçiş bölümlerine baktığımızda bu konuda zengin bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Maliye mezunlarının dikey geçiş yapabileceği çok sayıda bölüm var. Arkadaşlar DGS açılımıyla dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Bu sınavın amacı şu: 2 yıllık bölümlerden mezun olanların mezun oldukları bölümlerle ilgili bazı 4 yıllıklara geçiş yapması. Maliye mezunları da DGS ile bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, ekonomi, finans ve bankacılık, gümrük işletme, iktisat, kamu yönetimi, maliye, sermaye piyasası, sigortacılık, sigortacılık ve risk yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası finans, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası işletme yönetimi, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve finansman, uluslararası ticaret ve işletmecilik ve uluslararası ticaret ve lojistik bölümlerinden istedikleri birine ve puanlarının yettikleri birine dikey geçiş yaparak eğitimlerine 3. sınıftan itibaren devam edebiliyorlar. Maaş konusuna gelince şayet KPSS atamasıyla veya açıktan atamalarla herhangi bir devlet kurumuna atanabildiyseniz alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde durum değişmektedir. Şayet bir işletmeye henüz yeni başvuruyorsanız, yani deneyiminiz yoksa asgari ücretle çalıştırılma ihtimaliniz çok yüksek. Ama biraz deneyim sahibi olduktan sonra iyi bir işletmede 3 ila 5 bin lira arasında yine çalışmanız mümkün arkadaşlar. Bölüm hakkında tercih sürecinde size lazım olacak bilgileri derlemeye çalıştık. Bölümü ayrıntılarıyla öğrenmek isterseniz arkadaşlar elizem.net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. 2 yıllık maliye bölümünü tüm ayrıntılarıyla ve güncel bilgilerle derledik. Dilerseniz Google'a maliye bölümü elizem.net yazarak bölümü ayrıntılı bir şekilde inceleyebilir. Bölüm hakkında sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.